Kredi Yurtlar Kurumu bünyesinde kalan öğrencilerimiz yurtlarımızda bir takım eğitim faaliyetlerinden istifade etmekte. Bununla birlikte kültürel, sosyal, eğitsel faaliyetlerimiz bulunmakta. Bu faaliyetlerimize katılan öğrencilerimiz içerisinde kura ile öğrencilerimizi tarihi, kültürel gezilerle taltif etmekteyiz. Bu gezilerin ilki Gaziantep ve Şanlıurfa'ya yapılmıştı. İkincisi Manisa Mesi Macunu Şenlikleri adı altında düzenlendi. Bugün de Kuruluştan Kurtuluşa isimli Söğüt, Bilecik, Bursa ve Çanakkale illerini kapsayan bir geziyle öğrencilerimiz buradan başladılar. seksen bir ilden yurtlarımızda kalan öğrencilerimiz ilimize misafir oldular. Bu akşam itibariyle Bursa'ya geçecekler, yarın sabah Çanakkale'ye geçecekler ve pazar günü tekrar yurtlarına dönecekler inşallah. Tabii buradaki hedefimiz öğrencilerimizi hem e, yurtlarımıza yaptığımız faaliyetlere katılımlarını sağlamak hem de onların tarih bilincini, tarih şuurunu geliştirmek ve özelde e, bugün yapılan program itibariyle de kuruluşun beşiği olan Söğüt ve Bilecik ilini tarihiyle birlikte yerinde görmek ve yaşamak. E, amacımız bu. Önümüzdeki günlerde yine faaliyetlerimiz de devam edecek. Yine faaliyetlerimize katılan öğrencilerimiz Balkan gezisi, Kıbrıs gezisi gibi gezilerle mükafatlandırılacak. Bugün bu programa Türkiye'nin seksen bir ilinden bin yüz elli beş öğrencimiz katıldı. Bunların altı yüz otuzu erkek, beş yüz yirmi beşte kız öğrenci. Şu an erkek öğrencilerimiz Bilecik kısmını bitirmek üzereler. Biraz sonra Bursa'ya hareket edecekler. Kız öğrencilerimiz de Söğüt'teki ziyaret yerlerini tamamladıktan sonra onlar da Bilecik'e gelecekler ve buradan Bursa'ya hareket edeceklerdir. Ben bu vesileyle bütün bu imkanı bizlere ve öğrencilerimize sağlayan Sayın Bakanımıza, Sayın Müsteşarımıza ve Sayın Genel Müdürümüze çok çok teşekkürlerimi arz ediyorum.
Gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bu noktada toplandık. Ee, Şeyh Edebali Hazretleri'nin kabrinin bulunduğu bir mekan burası. Ve bu mekanın bulunduğu yerde çok önemli mimari yapılar da mevcut. Bir kısmı gelirken görmüşsünüzdür, yıkık bir vaziyette bulunmakta, bir kısmı ise ibadete açık bir şekilde e, ziyaretçilerin gerçekleştirdiği önemli bir nokta arkadaşlar. Bu tarihi mekanlardan birisi hemen yanı başınızda bulunan Tarihi Orhan Gazi Camii. Hemen arkanızda bulunmaktadır arkadaşlar. Bu camimiz arkadaşlar adı üzerinde Orhan Gazi döneminde inşa edildiği için Orhan Gazi Camii olarak bilinmektedir. Yaklaşık elli yıl sonra buradaki kısa seslendirme minaresi inşa edilmiş. Ee, sağında ve solunda görünen iki tane minaresi arkadaşlar bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Sultan ikinci. Abdülhamit Han dönemindeki restore büyük çapta gerçekleştirilmiş olan restorasyon ve tadilata aittir arkadaşlar. Ee, bin sekiz yüz seksen dokuzda buranın büyük çapta bir tadilatı, restorasyonu gerçekleştirdikten sonra sağına ve soluna iki minare sonradan eklenmiştir. Ee, Anadolu'daki mimari yapılardan Mimari yapılar arasındaki en belirgin özelliğidir aslında bu anlatacağım özellik. Osmanlı döneminde tek kubbeli olarak inşa edilmiş ilk ibadethanelerden, ilk dini mimari yapılardan birisidir. bin üç yüzde ve Osmanlı'nın bu noktalarda, bu topraklarda nasıl durumuna dair bilgileri de aktaralım. Daha sonra inşallah ziyaretlerinizi gerçekleştirirsiniz. Evet. Şeyh Edebalı Hazretleri asıl ismi tabii ki Şeyh Edebalı değildir. Asıl ismi arkadaşlar Edebalı Hazretleri'ne de verilmiş olan bir ünvanlardan birisi de, isimlerden birisi de Edebalı'dır aslında. Ağzı kolay geldiği için bazı vatandaşlar Edebali de diyebiliyorlar. Bu da tabii ki bir yorumdur. Edebalı aslında arkadaşlar asıl ismi İmadüddin Mustafa. Dinin direği anlamı taşıyan bir isme sahip. Edebalı ise Türkçe'de Ede atadan, dededen gelmektedir. Balı ise Arapçadan Türkçe'ye kazandırılmış olup bir sıfat olup arkadaşlar eski yaşlı anlamlarından gelmektedir. Halkın övün insanlara, fukara insanlara, yardıma muhtaç olan yoksul insanlara orada çok önemli görevler üstleniyor Edebalı Hazretleri. Ve bin iki yüz doksan dokuzda Osman Gazi liderliğinde Bilecik'in fethi gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar Edebalı Hazretleri'nin zaviyesi kabrinin şu anki dönemde de bulunduğu yere taşınıyor arkadaşlar. bin iki yüz doksan dokuzdan yani Bilecik'in fethinden, Osmanlı'nın kuruluşundan vefatına kadar Şeyh Edebalı Hazretleri burada yaşıyor. Yaklaşık yirmi yedi senesini burada geçiriyor ve bin üç yüz yirmi altı yılında Şeyh Edebalı Hazretleri burada vefat ediyor. Doğum tarihine kaç dedik? bin iki yüz altı. Vefat ettiği tarih arkadaşlar bin üç yüz yirmi altı. yüz yirmi sene yaşamıştır Şeyh Edebalı Hazretleri. Bunlar kesin bilgilerdir. Kaynaklarda, vakfiyelerde arkadaşlar yer almış olan çok önemli kesin bilgiler olması sebebiyle bu şekilde de hayatı hakkında bilgiler aktarıyoruz.
Beni beni yanaştırmayın aşağı.
Dolayısıyla epeyce de yorulmuş gözüküyorsunuz ama genç kardeşlerimin, arkadaşlarımın ben yorulmayacağını, yürüyeceğimiz daha çok yol olduğunu, gezeceğimiz, göreceğimiz ile dirilişin, kuruluşun, kurtuluşun, taşı mermer, toprağı seramik, yaprağı ipek, Osman Gazi'nin, Şeyh Edebali'nin, Ertuğrul Gazi'nin medfun bulunduğu bu güzel beldeye, Bilecik'e hepiniz hoş geldiniz, şerefler getirdiniz arkadaşlar. Gençlik Spor Bakanlığı, bakanlığımız kredi yurtlar kullanarak sizlere aktarmak isterdik ki sizler bunu yerinde gezerek, anlayarak, konuşarak, istişare ederek bugün anlamanın faydasını yaşıyorsunuz aslında. Ve kutlu bir yolculuk ifadesini kullanmamdaki sebep destan yazmak, destanlar yazmak dünya üzerinde hiçbir medeniyete, hiçbir devlete nasip olmadı bugüne kadar. Ancak ve ancak Türk milletine, Türk İslam milletine nasip olan Çanakkale'de ümit ediyoruz ki kazasız ve belasız bir şekilde bu yolculuğunuz son bulacak. İşte Bilecik, Osmanlı Ocağı, Ertuğrul Sancağı, bir sürü alperenin, yiğidin sabah cenk meydanında Allahu Ekber tekbirleriyle cenge çıkıp akşam şühedaya eriştiği en güzel diyarlardan birisi belki de. İnsanlığa asırlarca hak, adalet, hukuk, hoşgörü, sevgi, saygı aşılayan şanlı Devlet-i Âli Osmaniye'nin kurulduğu ve dünyanın asr-ı saadetten sonra gördüğü en muhteşem yönetim şekli olan Osmanlı Ulu Çınarı'nın filiz sürdüğü topraklardasınız. Öylesine rastgele topraklarda değilsiniz anlaşıldığı gibi. Yaklaşık bin iki yüz arkadaşımız bu topraklarda olabilmenin, bu havayı soluyabilmenin mutluluğunu yaşıyor ki biz de buna eşlik edebilmenin ayrıca bahtiyarlığını yaşıyoruz. Efendim, bu organizasyonun gerçekleşmesinde elbette ki başta Gençlik Spor Bakanlığımız, Kredi Yurtlar Genel Müdürlüğümüz, Bilecik Valiliğimiz, Bilecik Belediye Başkanlığımız hep birlikte mükemmel bir koordinasyonla sizlerin en hızlı erişimi noktasında faaliyet göstermekte. Ben şu an huzurlarınızda Bilecik Belediye Başkanım Sayın Selim Yağcı adına karşınızdayım. Bugün malumunuz onların artık böyle baharın gelmesiyle